Cesareti de, yüz binlerce tüketici mağdur etme cesareti de buradan geliyor.
Buradan kaynaklanıyor. Zaten Hakan Bey şimdi şöyle, bir kere ilk başta birinci öncelikle karşımdaki firma çok güçlü, ben buna karşı mücadele edemem anlayışı hakim. İkincisi yargının ağır işleyişi.
Hı hı.
Tabii yargıya intikal eden şikayetlerde, davalarda hakkını arayan kişi, mağdur kişi ne yazık ki yargısal sürecin uzamasıyla ekstra bir mağduriyet yaşıyor. Yani temel sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Muhakkak.
Ama tüketici mahkemeleri yani bir şekilde ihtisas mahkemeleri olduğundan bahisle bu yargılama süreci fazla uzamıyor. Tüketicinin buna inanması lazım. Çünkü öyle davalara ben tanıklık ettim ki iki celsede kararı verildi ki bu iki celsenin başlangıcını ve ara süresini hesapladığınız zaman 6 aylık bir zaman dilimine tekabül eder ki bu da çok iyi bir zamandır, süredir. Tüketicinin bir kere buna inanması lazım. Çok böyle karışık konulardaki bir dava ise onun uzamasının da işte bilirkişi tetkiki, diğer araştırma, inceleme bundan kaynaklanır. Ama netice itibariyle her halükarda kısa zamanda tüketici mahkemelerinde bu sorun hallediliyor kesinlikle.
Halledilir.
Tüketicinin buna inanması lazım.
Bir de GSM sektörü reklamlarıyla aşırı bir şekilde mağdur ediyor. Esas bu kafa karışıklığına ve bu mağduriyetlere sebep olan esasında reklamları değil mi? Reklamlarda birçok şeyi gizliyorlar ve tüketiciye sadece şu kadar fiyata işte sınırsız veya şu kadar fiyata şöyle bir şey diyor.
Evet.
Halbuki o fiyata ek olarak bir bakıyorsunuz fatura gelmeye başladığında işte vergisi çıkıyor, KDV'si çıkıyor, dediğiniz gibi sınırları çıkıyor.
Evet.
Peki bu yanıltıcı reklamlar konusunda tüketici ne yapabilir? Nasıl engel olunabilir?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soruydu.
Özellikle GSM sektörünün yanıltıcı reklamları konusunda.
Evet, evet, güzel bir soruydu. Teşekkür ederim. Kanunun gene 4077 sayılı kanunun ilgili 16. maddesi tüketiciyi aldatıcı, sömürücü, yanıltıcı, çıkarlarına ters düşen bir reklamın yapılmasını yasaklıyor.
Hı hı.
Amir hüküm bu. 17. maddesi de ilgili kurumun buradan gelen şikayete vereceği cezaları açıklıyor. Dolayısıyla vatandaş GSM sektöründe olsun, gerçi diğer sektörden de olmuş olsa reklam kuruluna bir yazı, bir dilekçeyle müracaat ettiği takdirde reklam kurulu bu şikayeti incelemeye alır. Hakikaten yanıltıcı, aldatıcı, istismar edici bir reklamı tespit ederse ki çok sayıda edilmişliği var bunun GSM sektöründe özellikle, reklamın durdurulmasına ve ilgili GSM operatörlerine yüksek miktarda paralar veriyor ki ben en basitinden söyleyecek olsam bugünkü parayla 67.000 TL, eski parayla 67 milyar.
Şimdi o çok sayıda ceza veriyor kısmına müsaade ederseniz hemen tüketicilerimizin daha somut öğrenebilmesi için birkaç örnek okuyayım.
Hayır.
Reklam Kurulu'nun değerli tüketiciler, Reklam Kurulu, Sanayi Bakanlığı'na bağlı Reklam Kurulu ayda en az bir defa toplanmak zorunda ve her toplantısında GSM sektörü, telekomünikasyon sektörü hakkında ciddi cezalar kesiyor.
Memnuniyet.
Hemen hemen eğer reklam kurulunun kararlarını takip ederseniz göreceksiniz ki hemen hemen her reklamları yanıltıcı reklam olarak çıkıyor ve idari para cezası kesiliyor. Buna rağmen nasıl devam ediyor diyeceksiniz. O soruyu Mehmet Bey'e soracağız. Ben şimdi şöyle örnekler vereyim. Mesela Reklam Kurulu'nun 14.12.2010 tarihinde yaptığı toplantı sonucunu aldığı kararlardan. Vodafone hakkında reklamları durdurma cezası. Kısa kısa geçeceğim. Türk Telekom hakkında 68.678 lira idari para cezası ve reklamları durdurma cezası. Yine Türk Telekom hakkında Jetfone'dan dolayı ikinci defa tekrarladığı için yanıltıcı reklamı 137.000 lira idari para cezası. Dijital platform hakkında 68.678 lira para cezası. Turkcell hakkında 67.200 lira idari para cezası ve reklamları durdurma cezası. Yine Vodafone hakkında 68.678 lira idari para cezası şeklinde gidiyor. Gördüğünüz gibi bütün telekomünikasyon sektörü temsilcileri hakkında idari para cezası kesilmiş ve reklamları durdurma kararı verilmiş. Buna rağmen devamlı bir de ikinci kararlarında anılan reklamı ikinci defa oynattığı için iki katı kadar ceza veriyoruz diyor veya reklamları durdurma cezası veriyoruz diyor.
Evet.
Ancak bir şekilde yine devam ediyorlar. Nasıl devam ediyorlar? Yani 68 bin liranın bir caydırıcılığı olmadığı için mi bu kadar cesaretle devam edebiliyorlar bu reklamlara?
Şimdi kesinlikle katılıyorum o görüşünüze. Yani 67 bin lira rakam GSM operatörü için hiçbir rakamdır. Zaten bu verdiği parayı da, ödemiş olduğu cezayı da gene tüketiciye yansıtıyor.
Hı hı.
Bir şekilde onu faturalara veyahut da ne bileyim diğer bir hizmetine yansıtıp onu telafi edebiliyor. Şimdi az önce bahsettiniz bir vatandaşın Vodafone'la ilgili işte bu aparatları, internete bağlantı aparatlarıyla ilgili paketini satın almış. 5 GB taahhüt edilmiş. Şu kadar ücret ödeyeceksin denilmiş. Ama ne yazık ki diyor, ben diyor o taahhüt edilen gigabyte'da diyor hizmet alamıyorum. Ve her yerde çekmiyor. Reklamlarında çok diyor, uçuk diyor reklamlar yaptılar. Her yerde çekiyor. Neredeyse diyor Türkiye'nin %99'una yakın yerde çektiği belirtiliyor reklamlarında.
Hı hı.
Ama diyor böyle bir şey söz konusu değil. Üstelik diyor 49 TL ödeyecek iken diyor daha yüksek rakamlar ödüyorum diyor hizmetini almadığım halde.
Ben gerekli hizmeti alamıyorum diyor.
Şimdi ben buradan bu vatandaşımıza şunu öneriyorum. Siz madem ki hizmeti alamıyorsunuz, ilgili firmaya sözleşmenin feshi için bir kere talepte bulunun. Hizmeti alamıyorsunuz bir kere.
Dolayısıyla ayıplı hizmetten ötürü fazla ve haksız yere almış olduğu bedellerin de iadesini isteyin. Eğer satıcı firma bu borç ifasını yerine getirmez ise az önce söylediğimiz gibi ikamet ettiği yerdeki hakem heyetine müracaat ederek reklamlarında ve ilanlarında taahhüt ettikleri hizmeti sağlayamamasından ötürü ve haksız yere almış olduğu fazla bedellerin tarafıma iadesi diye gittiğinde eminim ki hakem heyeti bu tüketicimizin lehine karar verecektir. Bunu da niçin söylüyorum? İlgili kanunun 16. maddesinin V bendi reklamda bir aldatıcılık söz konusuysa bunun ispat yükünü firmaya veriyor. Yani tüketiciye sen bunu ispat et demiyor. Bu ispat yükü firmaya ait.
Peki tüketici şahsi olarak reklamları takip edip aldatıcı, yanıltıcı veya ahlaka, örfe aykırı reklamlar tespit ettiğinde bunu kendisi bizzat şikayet edebilir mi?
Dolayısıyla
Reklam kuruluna şikayet edebilirse nasıl? Nasıl yapacak bunu tüketici?
kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her birey ilgili kuruma yazılı olarak müracaat ederek telefonla da edebilir aslında ama telefonla olan şeylerin ben biraz ciddiyetten uzak olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yazılı olarak yapılmış olan şikayetler daha ivedilikle ele alınır, daha çözüme doğru kayda değer bulunur. Dolayısıyla bir yazılı dilekçeyle Reklam Kurulu'nun Ankara'daki genel merkezine, bu Sanayi Bakanlığı'nın müdürlüğüne oraya bir dilekçeyle müracaat ederse eminim ki Reklam Kurulu bunu inceleyecek ve ilgili firmaya gerekli cezayı yazacaktır diye düşünüyorum. Ve zaten verdikleri cezaya ilişkin, yaptıkları işlemlere ilişkin de tüketiciye bir bilgilendirme yazısı da gidecektir. Bundan emin olabilirler.
Kaldı ki www.tüketici.gov.tr'den de
TR oradan da yapabilirler bu şikayetlerini.
şikayetlerini yapabilirler.
Evet.
Evet.
Dernek baş...
Daha sonra bankalar, evet en çok şikayet gelen sektör bankalar.
Evet.
Daha sonra GSM. Peki üçüncü sırayı kim alıyor?
Evet. Evet. Üçüncü sırayı dediğimiz gibi gene telekom sektöründen ben devam edeceğim burada. ADSL hizmetleri gerçi şu an serbestleşmeye doğru gidiyor ama ne yazık ki önceden bir tekel oluşmuştu. Sabit bir telefonun alınması şartını bağlıyordu. Aslında gene 4077 sayılı kanunun 5. maddesi bir malın satışında diğer bir malın satılması ön koşul olarak tüketiciye şart koşulamaz diyor. Yalnız ne yazık ki bugüne kadar tekel konumundaki olan Türk Telekom bunu dayattı tüketicilere. Tüketicilerden bir şekilde iki türlü sabit ücret parası aldı. Hem sabit telefon hizmetini verdiğinden hem de ADSL hizmeti verdiğinden. ADSL hizmetini sağlarken de TTNet üzerinden sağlamış oldu.
Ve şimdi tüketici bir sorun yaşadığında benim muhatabım diyor, sen değilsin diyor, TTNet senin muhatabın diyor. Git orayla konuş diyor. Eğer internetle ilgili bir sorun yaşarsa. Dolayısıyla bir labirent içerisinde tüketici döndürülüp durdu. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu geçen yıl yanılmıyorsam bir karar almıştı. Nisan ayında uygulamaya sokulması lazımdı. Yalın ADSL hizmeti. Ancak ne yazık ki bugüne kadar pek sağlıklı bu şey işlemedi.
Şu anda kullanabiliyor muyuz?
Ne yazık ki dediğim gibi daha kullanamıyoruz.
Yalın olarak kullanamıyoruz.
Ve gene ne yazık ki diyorum,
Halbuki geçilmesi lazım, böyle bir karar alındı yani.
tabii ki karar almış, yani kurulun kararı var.
Evet.
Kurulda onların en üst kurulu, yetkili bir kurum. Dolayısıyla ona uyulması lazım. Ama dediğimiz gibi Türk Telekom veyahut da diğer TTNet buna uyum sağlamıyor. Dolayısıyla yalın ADSL hizmetinde tüketicilere şimdi ekstradan bir şey daha, bir külfet daha çıktı. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu internet hizmetlerinde de sabit ücreti şart koştu. Yani bu da Türk Telekom'un istediği bir şeydi. Bir şekilde onun suyundan giderek bir şekilde bu işin çözümünü yaptım diye sundu. Aslında burada her
Zaten tüketicinin derdi evdeki telefon hattıyla telefonla değildi ki. Ben niye boştan yere telefona sabit ücret ödüyorum ADSL alırken diye sesini çıkarıyordu bunca millet.
kesinlikle evet
Ancak şu anda tamam, yalan ADSL oldu, telefona bağlanmasa da olur ancak ona da sabit ücret ödeneceksin kararına varıldı yani.
sabit ücret ödeyeceksin. Burada yaptığı tek şey, yani sen sabit ücret kullanmasan da olur.
Yazık.
Sabit telefon kullanmasan da olur. Ama sabit ücret vermezsen olmaz mantığından hareketle bu hizmeti güya sağlamış oldu. Tabii bu bizim kabul edemeyeceğimiz bir şey. Bunun tekrar gözden geçirilmesi gerekir ilgili kurum tarafından.
Muhakkak.
Tüketicilere en iyi hizmetin Avrupa'daki standartı yüksek ülkelerin vatandaşlarına sağlamış olduğu hizmetin bizim ülkemizde de artık sağlanmasının gerektiğini düşünüyoruz. Madem ki biz Türkiye olarak artık Avrupa Birliği kapılarının bize aralanmasını istiyorsak, oradaki vatandaşların, insanların yaşamış olduğu hakların, koşulların da artık ülkemizde sağlanmasının en elzem olduğunu da belirtmekte yarar görüyorum.
Hı hı. Bir reklam aramız var Mehmet Bey. Reklamlardan sonra devam edelim. Değerli tüketiciler, bizleri kaçırmayın diyoruz. Tüketicinin sesi olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2010 yılında tüketicilerin en çok mağdur olduğu konular. Bizlere 0212 270 60 60 nolu telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz, programa katılabilirsiniz diyoruz. Mehmet Bey, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi ayıplı maldan da çok şikayet gelmişti dernek merkezimize.
Hı hı.
Bu ayıp
Bu yalın ADSL konusunu bitirdik. Daha sonra
bitirdik, evet. Ayıplı mal hususunu açalım.
hı hı, ayıplı mal konusunda çok şikayet geliyor diyorsunuz.
En çok bu konuda şikayet geliyor. Bu ayıplı mallar nelerdir?
Evet.
Evimize aldığımız bir mobilya, koltuk takımı, yemek odası takımı, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi ev gereçleri, evimizde kullandığımız bir bilgisayar, işte kullandığımız bir cep telefonu ve benzeri navigasyon cihazları gibi elektronik eşyalar, giysi, ayakkabı, elbise, ondan sonra bunlar ayıplı mallar sınıfına giriyor.
Hı hı.
Bu ayıplı mallarda bir hukuki eksiklik olanları var, bir de maddi eksikliği olanlar var. Buna vatandaşlar dikkat etmesi gerekiyor özellikle. Mobilyalarda özellikle mağazaya giderler, vitrindeki koltuk takımını beğenirler. Rengiyle, modeliyle beğenirler, sipariş ederler.
Hı hı.
Satıcı hemen orada bir senet düzenler. İşte